Halil ve Müşerref'le Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir yerdeyiz. Güver Uçurumu sapağından Güver Uçurumu'na gelmeden 300 metre ileriden sağa döneceğiz ve buraya ulaşmış oluyoruz. Çok güzel bir tesis burası. Tabi isim veremiyoruz ama şu şekilde. Şöyle hemen suyu var etrafında. Görüyorsunuz değil mi?
Sıcakta az yakıyor.
Burada alabalık yetişiyor. Şöyle. Bakın duyuyorsunuz değil mi? Cırcır. Antalya'nın özelliği bu. Şöyle oturma yerleri var. Tavsiye ederiz yani buraya gelmenizi. Suyun berraklığını görüyor musunuz? Burada büyük bir ihtimal değirmen varmış. Eski. Suyun şeyi de bu. Şuradan geliyor. Şöyle suyu da çekeceğim size. Deminki şelale bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayınımız 1-2 dakika daha devam edecek. Burası Cüneyt Arkın'ın Alageyik filmini çektiği film stüdyolarının platosu. Şöyle bakın. Şu şekil.
Hemen karşı taraf Güllük Dağı. Yani Termessos'un olduğu yer. Oraya da gelip kral mezarlarını görebilirsiniz. Şöyle bakın. Sizin için 360 derece döneceğim. Burası alabalık tesisi. Teşekkür ederiz şimdiden. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumda bulunmayı unutmazsak seviniriz. Şimdiden teşekkür ederiz. Beğen tuşuna da basarsak seviniriz.